Bu akşam biraz muhabbet etmek istiyorum. Arkadaşımı aradım. Dedi ki gel baba havuz başında muhabbet edelim. Gidiyoruz.
New York.
Evet.
İş merkezlerini görüyorsun. Tatile geldim.
Tatil New York'tasın.
Sen de evet sen de sağ olsun geldin beni ziyarete.
Evet.
Ümraniye'deyiz Faruk. Ümraniye'de oturuyoruz şu an. Biz Necla Nazır'la o zaman dizi çekiyoruz T G R T'ye. Ben bir karakter oynuyorum. Moda evi çalıştırıyor Necla Nazır. Ben de Cemil İpekçi'yi oynuyorum. Ben tabii Ferdi Tayfur hayranı olduğum için bizim yönetmen İsmail Güneş de biliyor onu. Böyle şarkılarını falan söylerim sette ara sıra. Bir gün ben sete erken geldim. Necla Hanım da gelecek. İsmail dedi ki ya oğlum o dedi kapıdan girdiği zaman dedi bir şarkıya başlasana dedi. Aa dedim olur ya dur filan. Tabii herkesin haberi var sette. Haber verdiler işte Necla Hanım geliyor filan diye. Ben de başladım. Bir duamız vardı Tanrı'dan bizim, ayrılmasın diye diye. Aa demiş ki Ferdi geldi demiş Necla. <laughs> Tamam. Nerede demiş Ferdi bu, bu filan. Biz ziyarete geldi diye. Ondan sonra herkes tabii gülüyor gülüyor. Dedim yok ya ne Ferdi abisi dedim. Ben söylüyorum. Allah seni dedi kahretmesin dedi. Ne kadar benziyor senin sesin dedi. Dedim benzer Ferdi abiye sesim. O anımı hiç unutmam.
Görüşüyor musun hala?
Ferdi abiyle görüşüyorum canım. Bayramlaştık yine en son.
Vay.
İyi iyi Marmaris'te.
Ben şimdi beş tane soru soracağım. Aklına gelen ilk şeyi söyle. Para, aşk, seks.
Mutluluk. Saadet. Pırt. Cevabını seyirci versin.
Deniz. <laughs> Hayır, seks deyince niye pırt dedin anlamadım.
Bilmiyorum, aklıma o geldi.
Peki iş?
İş deyince çalışmak. Bir de mutluluk veriyor ya bize. Çalışmayı seviyoruz biz yani.
Bu pandemide tiyatro oyunlarımız devam edecek mi sence?
İnşallah ya, ümidimiz o da. Eskisi gibi olmayacağı kesin de. Nasıl olur? Yarı yarıya oynayacağız herhalde olursa.
Bence şey yapalım ya. Ee, sosyal mesafeyi elli kişi yeter bize. Biletleri de iki yüz liraya.
Bin lira yaparız. <laughs> elli bin. Seyirci de bin lira versin ya, ne olacak?
Kişi başı değil mi?
Tabii. İndirim yaparız ama değil mi?
Olur. Tabii tabii. Fırsata veririz beş yüz lira.
Fırsata ver beş yüz liradan.
<laughs> Deniz şeye kafam takıldı. Seks deyince niye pırt dedin?
Bilmiyorum ya, içimden yani şey hani yanıp sönen bir şey anlamında söyledim aslında. Hani olup biten bir şeydir ya seks. Hani ondan pırt dedim.
Bir soru daha sana o zaman. Tekrar dünyaya gelsen yine Deniz Oral olmak ister misin? Hani tiyatro, müzik.
İsterim ya. Şey değilim. Hani pişman değilim bu mesleği seçtiğim için. Kesin ben yine oyuncu olurdum yani. E çocukluğumda da öyleydim zaten. Şarkılar işte bir yere giderdi. Erol Büyükburç gelirdi küçüklüğümde, hiç unutmam konsere Mersin'e. Sahneye koşardım onun yanına. Yani onlarla böyle iç içe olmak isterdim. Büyülü dünya bizi çekti galiba. Sen pişman mısın?
Ben pişman değilim. Ben tekrar gelsem yani dünyaya tekrar gönderilsem <laughs> yine
<laughs> Kim, kim gönderecek seni?
<laughs> yani yine oyuncu olurdum yani.
Ne, oradan görevli mi gönderecek seni tekrar?
Yine tiyatro yapardım. Zaten hepimiz görevli gönderildik ki yani dünyaya.
E tabii doğru.
Yani.
Herkesin bir misyonu var.
Peki bir şey diyeceğim. Bu meslekte en sevdiğin arkadaş kim senin? Sana
Hacı Ali konuk.
iyi, değerli küçük kardeş.
Hacı Ali. Küçük kardeşim. Küçük kardeşimiz.
Hacı Ali ile bir anın var mı senin mesela?
Aklımda kalan o hastalandığında
Ha, Belçika'da.
sen çıplak fotoğrafını çekmişsin ya, hastaneye götür. <laughs> Ben Hacı, Hacı Ali ile, Hacı Ali eski arkadaşım benim de. İlk beraber tiyatro yaptığımızda kuliste soyunuyoruz. Meğersem don giymiyormuş. <laughs> Hacı Ali.
Evet.
O benim çok garibime gitmişti mesela.
Yani meslek hayatımda otuz yıldır tanıdığım benim Deniz Oral. Sağ olsun eve çağırdı. Eve çağırdı derken yanlış anlamayın yani havuz başında şöyle güzel bir <laughs> villaya çağırdı.
Villa. Villa.
Havuz başında güzel bir muhabbet ettik. Şu an bayağı saat geç oldu. Aklım sorduğum soruda seks dedim, pırt dedi. O pırtı ben anlamadım. Evet.
Kanalımıza yorum atsınlar.
Yorum yazsın.
Pırt.
Seks deyince pırt dedin.
Pırt dedim.
Pırt nedir yani?
Evet bence de.
Çok merak ediyorum. Ben buradan bizi takipçilerimize sesleniyorum. Sorular sordum. Sorularımın içinde bir tane seks dedim. Sana neyi çağrıştırıyor? Pırt dedi. Lütfen yorum yazın. Pırt nedir?